Merhaba, ben veteriner doktor Maya. Bugün sıcaklık stresinin yüksek verimli süt inekleri üzerindeki etkilerini konuşacağız. Sıcak havalarda ineklerin vücut ısısı artar, solunum hızlanır, salya üretimi ve su tüketimi yükselir. Ancak bu durum hayvanın konforunu azaltır. Sıcaklık stresiyle birlikte yem tüketimi azalır, bu da süt verimi, süt yağı ve üreme performansında düşüşe neden olur. Yüksek verimli inekler ve doğum sonrası dönemdekiler bu durumdan daha çok etkilenir. Ancak düveler ve kuru dönemdekiler de bu durumdan nasibini alır. Ayrıca vücuttaki kan akışı değişir, asit baz dengesi bozulabilir ve solunumsal alkaloz riski doğar. Unutmayın, serin bir ortam sağlıklı ve verimli inekler için olmazsa olmazdır. Siz de bu bilgiyi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.